Arkadaşlar, menfez, anemostat, panjur seçiminde kullanmış olduğum bir Excel dosyası var. Bu Excel dosyasını bazı firmalardan yararlanarak oluşturdum. Katalogların bütün verilerini buraya girdim. Buna bağlı olarak ara değerleri de bulabileceğimiz bir Excel dosyası oluşturdum. Normalde bunu teker teker bulmaya çalıştığınızda bütün diyagramları, grafikleri teker teker okumanız, bakmanız ciddi anlamda bir uğraş gerektiriyor. Projenin ilk tasarım kısmında bu programdan yararlanmak işinize gelecektir. Peki bu dosyayı nasıl kullanıyoruz? Öncelikle dağıtıcı menfezlerden başlayalım. Birincisi şu. Beyaz olarak görmüş olduğunuz yerler veri girişi yapılacak olan yerlerdir. Beyaz dışında kalan hiçbir yere dokunmamanız gerekmektedir. Mavi olan yerler başlık olarak düşünebilirsiniz. Ve pembeye kaçan olarak adlandırmış olduğum yer, burası da sizin sonuçları göreceğiniz yerdir. Bu benim yapmış olduğum bütün dosyalarda kodlama yöntemim bu. Beyazlar veri girişi, maviler başlık adında. Bu pembemsi yerde sonuçları göreceğimiz yerdir. Şimdi birincisi menfezden başlayalım. Ne yapıyoruz? Öncelikle hava debimizi seçiyoruz. Diyelim ki iki yüz metreküp saat. Sonra cihaz alanını seçiyoruz. iki yüz santimetre kare diyelim. iki yüz santimetre nedir? yirmiye onluk bir menfez. Böyle bir menfez seçtiğimizde atış mesafesi ne oluyormuş? iki nokta seksen yedi. Düşüş mesafesi sıfır nokta kırk iki. Menfez ağzındaki hava hızı beş nokta dört metre bölü saniye ve basınç kaybı on dört nokta kırk pascal oluyormuş. Peki kanat açısını değiştirdiğimizde ne oluyor? Kanat açısı değiştirdiğimizde fark ettiğiniz üzere atış mesafesi artıyor, düşüş mesafesi artıyor, hava hızı artıyor ama basınç kaybı düşüyor. Şimdi burada bir de cihaz tavan arası mesafe var. Yapalım. iki yüz yaptı, yüz yaptığımızda yedi metre, iki yüz yaptığımızda yedi, yedi metre, üç yüz yaptığımızda yedi metre, dört yüz yaptığımızda dört nokta dokuz. Yani kırk santimden sonraki veriler aynı şekilde devam ediyormuş. Buradan bunu görüyoruz. Ama neyi etkiliyor? Atış mesafesi, düşüş mesafesi vesaire. Şimdi biz bunu tekrar yüze çekelim. Kanat açımıza gelelim. Kanat açımızı da kırk beş derece yapalım. Şimdi ikinci bir menfez giriyorum. Bu menfezi girmemin tek sebebi buradaki verilerle aynı veriler burada. Sadece sizin iki yüz metreküp saat değildir, üç yüz metreküp saat de değildir. Arada bir veriniz vardır. Buna ulaşmak adına böyle bir yöntem geliştirdim ben. Enterpolasyon yapacağım yani. Şimdi buraya geldik. üç yüz metreküp saat diyelim. Alanımızda iki yüz santimetre kare diyelim ki bütün veriler aynı olsun. Atışımız yüz milimden olacağını düşünelim. Yani cihaz tavan arası mesafemiz kırk beş derecelik bir kanadımız olduğunu düşünelim. Şimdi bu tarafa gelelim. iki yüz on metreküp saat derseniz buradaki veriler değişecektir gördüğünüz üzere. iki yüz doksan derseniz bu veriler yine değişecektir. Yani şu iki menfez arasında enterpolasyon yaparak üçüncü Menfezin ara değerlere sahip olan menfezin değerlerini bulmaya yarıyor. Eğer ki siz iki yüz metreküp saatten düşük ya da üç yüz metreküp saatten yüksek bir veri giriş yaparsanız, mesela üç yüz elli yapalım, yanlış veri, veri girişiyle sizi uyaracaktır. Ya da yüz elli diyelim, yine aynı şekilde uyaracaktır. Ama iki yüz bir yaparsak bu uyarı gidecektir. iki yüz doksan dokuz yaparsak bu uyarı gelmeyecektir. Yani size uyarı vererek burada ne yapmanız gerektiği ile alakalı bir yönlendirme de gerçekleştirdim. Şimdi toplayıcı menfeze geçelim. Toplayıcı menfezdeki mantığım debiden değil alan üzerinden gidiyoruz. Şöyle göstereyim. yüz elliye iki yüzlük bir menfezi olsun. Menfez ağzımızdaki hava hızımızı da üç kabul edelim. Böyle bir veri girişi yaptığımız zaman arkadaşlar hava debisi kaçmış? iki yüz elli dokuz metreküp saat oluyormuş. Sizin eğer hava debiniz neyse buna göre belirlemeniz gerekecek. Mesela sizinki iki yüz yetmiş metreküp saatlik bir hava debisi olsun. Gelelim. Burada da yüz elliye iki yüzü seçelim. Burada da üç metre bölü saniye yapalım. Şey üç buçuk metre bölü saniye, pardon dört metre bölü saniye yapalım. üç yüz kırk altı. Şimdi buradaki verimiz ne olması gerekecek? Yine bir ara veri. Yani üç metre bölü saniye ile dört metre bölü saniye arasında olması lazım ki benim iki yüz elli dokuz metreküp saatle üç yüz kırk altı metreküp saat arasındaki debiye ulaşabilmemi sağlasın. Mesela üç nokta iki diyelim. Tam iki yüz yetmiş altıya denk geldi. Demek ki neymiş? üç nokta iki metre bölü saniyelik bir hava hızı istiyorsanız, yani yüz elli iki yüzlük bir menfeziniz varsa ve iki yüz yetmiş altı metreküp saatlik bir hava debisinin egzoz yapmak istiyorsanız siz üç nokta iki metre bölü saniyelik bir hava hızına menfezin ağzına ulaşacağınızı bilmeniz gerekiyor. Buna bağlı olarak da basınç kaybınız beş nokta bir Pascal olacakmış. Şimdi aynı mantıkla anemostatı da seçebilirsiniz. İşte eğrisel kanatlı mı, düz kanatlı mı? Eğrisel kanatlıyı seçtik. üç yüz metreküp saat olsun. Cihazımızın alanında iki yüz elli olsun. Cihaz tavan arası mesafemiz aynı kalsın. Çünkü anemostat kullandığınız için yüzde doksan dokuz tavandan bir üfleme ya da egzoz yapacaksınız. Eğrisel kanatlı üç yüz metreküp saat iki yüz elli, pardon arada bir değer seçmemiz gerekecek. dört yüz metreküp saat yapalım bunu. Seçtik. Bizim debimiz eğer üç yüz yetmiş iki metreküp saatse verilerine buradan ulaşmış olacaksınız arkadaşlar. Anemostat ağzındaki hava hızınız üç otuz beş, altı yetmiş altı Pascal basınç kaybınız, atış mesafeniz bir nokta doksan altı metre ve ses seviyeniz yirmi sekiz nokta otuz iki desibelmiş. Şimdi panjura gelelim. Panjurda ne yapıyoruz? Yine mantığımız aynı. Panjur tipini seçiyorsunuz. Geniş kanatlı mı, eğrisel kanatlı mı? Yüksekliğinize giriyorsunuz. Genişliğinize girişini yapıyorsunuz. Diyelim ki bizim verimizde sekiz yüz yirmi metreküp saat olsun.
Tekrar buraya geliyoruz. dört yüze üç yüz. Hava hızımızı seçeceğiz buradan. Bir üstünü seçelim. üç buçuk olsun. dokuz yüz yedi metreküp saate geldi. Bizim verimiz sekiz yüz yirmi civarında demiştim herhalde. Bu arada bir değere giriş yapalım şimdi. üç nokta bir diyelim. sekiz yüz dört. üç nokta iki diyelim. sekiz yüz yirmi dokuz. Yani buradan hava hızınızı ayarlayarak metreküp cinsinden değerinize ulaşmış olacaksınız. Buna bağlı olarak panjur ağzındaki basınç kaybına da ulaşmış olacaksınız. Debiye ulaştık, basınç kaybına ulaştık. Seçtiğiniz panjurun yükseklik ve genişliğini zaten en başta girişini yapmıştık. Burada girmiş olduğunuz veri buraya direkt yansıyor zaten. O yüzden interpolasyon yapmak adına buradaki verinin şuraya kadar olan verinin aynısı buraya da olması gerekiyor. Burada seçmiş olduğunuz debi, hava hızı neyse diğerleri için de konuşuyorum. Bunun bir üstünü burada seçmeniz gerekiyor. Ve bu ikisi arasında kalan değerle istediğiniz debiye ulaşmış olacaksınız. Ben menfez, anemostat, panjur seçimlerini bu tabloyu kullanarak yapıyorum. Ama eğer ki siz daha çok detaylı bir şey istiyorsanız eğer firmaların ya da hangi firmayı kullanacaksanız onun kataloglarını indirerek tablolarından, diyagramlarından yararlanarak bu verilere ulaşmanız gerekiyor. Artı arkadaşlar bir şey daha söylemem gerekiyor. Bizim burada hiç henüz gündeme almadığımız bir nokta var. Soğutma yapıyorsanız üfleme hızınız aslında çok da önemli değil. Ama eğer ki ısıtma yapıyorsanız sıcak havayı aşağı indirmeniz zorlaşacaktır. Yani yüksek bir tavanda, yani bir oda düşünün, bu odanın tavanında zaten sıcak hava toplanır. Siz sıcak havayı aşağı indirmeye çalışmanız ciddi anlamda zorlaşacaktır. Oda sıcaklığına üflemiş olduğunuz hava ne kadar yaklaşırsa o kadar rahat bir şekilde havayı aşağı indirebileceğinizi unutmayınız. Delta T, yani üflemiş olduğunuz hava sıcaklığıyla ortamın sıcaklığı arasındaki fark ne kadar fazlaysa, yani üflediğiniz sıcaklık oda sıcaklığından ne kadar fazlaysa o havayı aşağı indirebilmeniz zorlaşacaktır. Mesela biz burada düşüş mes- şey atış mesafesi için dört nokta bir metre diyoruz. Ama delta T'yi hiç gündeme almıyoruz. Buradaki delta T'ye girdiğinizde belki de iki metrelere kadar değişebilecektir. Bunu arkadaşlar unutmayınız. Bu veriye her firmadan da yararlan, her firmadan da ulaşamıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Bunun için gerçekten ciddi bir grafik analizleri, tablolarla ilgili analizler yapmanız gerekecektir. Ama genel olarak menfez seçimi piyasada imalat yaparken de göreceksiniz. Bu şekilde gerçekleşiyor. Bu vermiş olduğum dosyadan yararlanarak işlerinizin büyük bir bölümünü halledeceğinize inanıyorum.